Antik Roma'da bir senatör olsaydın günlerin nasıl geçerdi? Bunu hiç merak ettin mi? İlk yapman gereken şey sabahın erken saatlerinde kalkıp senato binasına gitmek ve sıra sana geldiğinde söz almak olurdu. Ancak bu konuda dikkatli olman gerekiyordu. Zira Roma senatosunda çok konuşanlar her zaman en çok nefret edilenler olurdu. Çok konuşmak aynı zamanda düşman edinmek anlamına geliyordu. Bugün omzuna dokunan el yarın sırtına hançer saplayabilirdi. Dostlarını ve düşmanlarını iyi seçmen gerekiyordu. Bunun dışında senatörler halka jestler de yapardı. Hatta bunu yapmak zorundaydılar. Ekmek dağıtmak, gladyatör oyunları finanse etmek gibi popülist hareketlerle halkın desteğini kazanmak mümkündü. Ama bunları yaparken de dikkatli olmak gerekiyordu. Çünkü fazla popüler olmak imparatorların seni tehdit olarak algılamasına sebep olabilirdi. Kısacası bunların hepsini yapabilmek için hem soylu bir aileden gelmek hem de zengin olmak gerekiyordu. Peki sen Antik Roma'da yaşasaydın senatör olmak ister miydin?